Arkadaşlar merhaba. Yaklaşık bir aydır gelmemiştim buraya. Şu bahçenin haline bakar mısınız? Ben neresinden başlayacağım bilemiyorum. Şunlara bakın. Şu otların boylarına bakın. Resmen insan boyuna yükselmişler neredeyse. Her taraf ot basmış resmen. Neresinden başlayacağım, nasıl yapacağım? Gözümde büyüdü açıkçası bunlar. Çok güzel olmuş. Güzel hep yeşermeye başlamışlar. Üzümler, laleler bile çıkmış burada. Malta eriği, nar, ağaç, çiçek açmış. Ağaçlar falan güzel yeşermişler ama bilemiyorum ki. Aa, maşallah maşallah. Eriklere bakar mısınız? Küçücük. Çok güzel. Bunlar hep çiçek açmıştı zaten de. Ah, bu neydi? Armuta benziyor bu. Bu da bayağı meyve tutmuş üzerine. Şunlar kivi ağaçları. Bu da nar ağacı yeşermiş. Oy oy oy. Aa, bu tavuk belki de yumurtlayacak mı? Duman, sen ne yapıyorsun orada kızım? Sen ne yapıyorsun? Oy benim aşkım. Tavuklar hepsini 3-4 tanesi kaldı orada. Yumurtada olan vardı, yumurtada yatan. O yüzden getirmedim ama birçoğunu getirdim buraya. Bu da üzüm asmamız. 2 gün önce çok fırtına olduğunu söylüyorlar. Ben yoktum. O fırtınada kopup düşmüş orada. Şuralarda ip bulabilirsem eğer bir ip alıp da onu bağlayayım da yukarıya doğru. Evet, şurada ipler var ama bunlar hep kısa kısa ipler. Bunlardan ne olur ki? Neyse, kısa da olsa birbirine ekleme yaparak onları bağlayayım ben. Önce bir yerden kurtarayım onu da daha sonra güzel bir şekilde düzenlerim. Şu civcivlere falan bakar mısınız? Otların arasında kaybolmuşlar resmen. Oy oy oy. İnşallah kedi almaz zannetmem onları daha bu saatten sonra. Bunlar bayağı büyümüş çünkü.
Bunlar bayağı büyümüşler. Yalnız şu dumanın duruşları pek hayra alamet değil açıkçası. Şu horozu da yanlarına bunları getirsem çok daha iyi olacak. Duman! Duman sakın bir şey yapma bak seni gebertirim ha. Arkadaşlar ben çekimi burada keseyim. Şu işlere bir an önce başlayayım. Çünkü çok fazla iş var burada. Bayağı iş yapmam gerekiyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.